SADEF Samsun Dernekler Federasyonu'nun kuruluşunun 10. Yıl kutlaması ve Samsun Şöleni 21 Şubat'ta İstanbul Kağıthane Yahya Kemal Spor Kompleksi'nde. Onur konuklarımız Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç, Samsun Valisi İbrahim Şahin, Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, Samsun Spor Kulüp Başkanı Erkut Tutu, Orhan Gencebay ve Tanju Çolak. Konuk sanatçılarımız Burcu Güneş,
Beni
Ayhan Toprak,
Unut beni.
Battan
Habibe Bozkır,
Sinop'tan çıktı.
Sen beni
Ümit Kurşun,
ki.
Bayramda
Şeyda Karadeniz,
sarı.
Hüseyin Şimşek, Gülşen Şimşek. 17 ilçe kaymakamları ve belediye başkanlarının destekleriyle SADEF Samsun Dernekler Federasyonu'nun 10. Yıl kutlaması Samsun Şöleni. Haydi Türkiye, haydi İstanbul, SADEF ve Samsun için 21 Şubat saat 19'da Haberaks'tan canlı yayınla İstanbul Kağıthane Yahya Kemal Spor Kompleksi'nde buluşuyoruz. Girişler ücretsiz olup tüm hemşerilerimiz davetlidir. SADEF Genel Başkanı Yıldıray Baş.